Genelde yapımcılardan mı bahsediyorsunuz şu anda?
Yani aldığım teklif yapımcıdandı. Yani bilinen bir yapımcı.
Peki karşılık vermediğinde çok işin iptal oldu mu?
Ya ben şöyle karşılık vermedim çünkü bana öyle bir teklif ve öyle bir rakam geldi ki önüme, ben <laughs> şok oldum.
Nasıl bir teklif yani?
Ben şu an bu teklifi burada açıklamak istemiyorum çünkü hoş
Açıklama
Açıklayın açıklayın, ben merak yani.
olmaz ve inanın
Ama anlamamız için ben şu an öyle bir teklif ve öyle bir fiyat
Dur bakalım. Ahlak kurallarına göre.
Yok yok.
diyorsun ki onu anlamamız için bir...
Bir dizi mi?
sinema filmi, iki tane sinema filmi ve
Sinem.
Evet.
top insanların olacağı ve bu yapım şirketi aynı zamanda yurt dışında çok iyi bilinen bir sinemanın, yani filmin, hatta şu an isim hiç vermek istemiyorum çünkü çok çok kötü olur ki bu kadar ahlaksız teklif alan insanlar isim vermediğine göre benim vermem şu an akıl ve mantık kârı
Vermesin zaten.
Sonuçta belki bu teklifi yapan kişi evli olabilir.
değil yani. Ya evliliği beni ilgilendirmiyor ki, bu teklifi yaparken kız arkadaşı da yanındaydı.
Aa.
Ben direkt kendisine sordum, siz dedim böyle bir teklif alsanız ne yapardınız? Ben direkt ama yani gayet soğukkanlı davranarak.
Kız arkadaşı ne? Birlikte olma teklifi mi? Ne teklif ediyor?
Aynen öyle yani kendisiyle değil bir yapımcıyla beni tanıştırıp hani o yapım şeyin ismini vermek istemiyorum, yemek vesaire durumlar yani.
Ve kız arkadaşı var yanında. Ne kadar para teklif edildi o filmde oynamak?
Yani baya baya büyük bir para teklif ettiler.
Ne kadar?
Ben şimdi açıklamak
Ya 1
Fiyatı söyle,
istemiyorum.
milyon
rakamı söyleyeyim. Fiyatı ne canım?
TV.
rakam
Onda bir şey yok.
Ya ben <laughs> bu kadar
bana 1 milyon çoktur, sana 1 milyon azdır. Mesela atıyorum.
şu an tam olarak hatırlamıyorum ama baya büyük yüksek 2 milyon dolarlar falan böyle baya.
Oo. Oo.
Ve hani hayatımın değişeceğimi, işte evimin, arabamın vesairemin, her şeyimin hani ben şöyle bir kaldım. Dedim ki inanın dedim, kusura bakmayın, ben bırakın bu sektörde hani ben de aynı şekilde önce bir şaka yapıyorlar
Şu an ateş bastı bana.
Bu sadece yemek için mi verilen?
zannettim. Yemek ve başka bir şey için yani, özel bir gece için yani.
Tamam yani.
Yani geceyi birlikte geçirmek.
Evet aynen ve şok oldum, böyle bir ahlaksız teklif asla ve asla, hani dedim ki haklıymış yani bu sektördeki insanlar. Ben işin içine düşmeyince, başınıza gelmeyince anlamıyorsunuz.
Ne yaptın o anda?
Ben çok soğukkanlı davrandım. Önce şaka yapıyorlar zannettim. Sonra dedim ki Allah Allah, ne yapayım, bu işten benim hemen kurtulmam lazım. Bunları bir şekilde hani buradan çıkmam lazım. Çünkü bulunduğum ortamda kızlı ve erkekli bir gruptu. Ve iş yerinde hani görüştüğümüz, ofiste görüştüğümüz bir durum. Ben korktum. Bir şey içmek istemedim. İnanın böyle şey hani eski Türk filmlerinde olur ya, hani Oyan'ın bilir.
Eski Türk filmleri Nuri Alço. Tabii Nuri Alço adım adım geliyor.
<laughs> Aynen öyle. Hiçbir şey içer misin? Yok içmem, almayayım falan, böyle durumdayım yani ben.
Peki sen o an ofislerinde misin yoksa dışarıda?
Oradan bir an önce tüyeyim derdindeyim yani, hemen ofislerindeyim ve hemen dedim ki bir şey almayayım ben, tamam Sevi, buradan hemen onların suyuna göre git.
Ofislerinde misin?
Kabul etmedim tabii ki böyle bir şey. Hayatta dedim, siz dedim sert bir kayaya çarptınız. Hatta kız arkadaşına sordum, siz dedim yapar mıydınız böyle bir durum olsaydı dedim. Kız dedi ki niye olmasın, şöhret varsa işin ucunda tanınmak olursa neden olmasın, niye yapmayayım gibi.
Kız arkadaşı dedi bunu.
Evet aynen öyle. Bu kadar karaktersizlik görmedim hayatımda. Ben kusura bakmayın benim tarzım değil. Siz dedim bu çok insan var dışarıda dedim bunu yapmak isteyen dedim. Siz dedim buyurun dedim, ben o kadar ucuz bir insan değilim dedim. Namusum için dedim hiçbir şekilde dedim. Hani istersen milyon dolarlar değil, dünyanın en ünlü Angelina Jolie olayım İsterseniz dedim. Ona rağmen dedim ben dedim böyle bir şey için dedim kesinlikle. Ben çünkü her şeyden önemlisi benim için ahlak, huzur, namusumla ben bir yerlere geldim. Bu sektörde de böyle.
Peki o filmde oynayan oldu mu? Senin kabul etmediğin teklifi kabul eden olmuş mu?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ben zaten o an tüydüm, çıktım da.
Ensonhaber.com.